Evet, kendine liderlik eğitimi, praktivite bir nokta dokuzdayız. Şimdi ilgi alanı ve etki alanı diye iki tane kavram göreceğiz. Bu iki kavram bizim ne kadar proaktif olup olmadığımızı veya ne kadar reaktif olduğumuzu bize gösterecek. Kendimizi ölçeceğiz aslında. Hızlıca başlayalım. İlgi alanı, ilgilendiğin şeyler. Basitçe her şey olabilir. İlgilendiğin çerçeve içine giren her şey olabilir. İlgisizlik alanı ne diye endişe etme. Zaten ilgilenmediğin için onları bilmeyeceksin bile. Ama ilgi alanı bizim için önemli. Siyaset, spor, kendi ailen, kız arkadaşın, erkek arkadaşın, dostlukların, kariyerin, her şey senin ilgi alanında olabilir. Ve bunun yanına bir de etki alanımız var. İlgi alanının içinde kalır. Her şeye ilgi duyabilirsin ama her şeye etki edemezsin. Etki alanı, ilgi alanının içinde müdahale edebildiğimiz şeyleri gösterir. Örneğin siyaset ilgi alanındadır ama buna etki edemeyebilirsin ama dostluk ilişkilerin ilgi alanındadır. Sen buna bir yere kadar etki edebilirsin. İşte bu etki alanı kavramı ve ilgi alanı kavramına bakarak biz proaktiflik ve reaktiflik derecemizi öğreneceğiz. Nasıl peki? O da şöyle olacak. Proaktif odak. İlgi alanı küçülmeye başladığında ve senin etki alanın büyümeye başladığında sen proaktif odaktasın ve proaktiflik dereceni yükseltiyorsun demektir. Peki nasıl olabilir bu? Çok basit. Yapabildiğin, müdahale edebildiğin şeylere odaklanarak. Sorumluluk alarak ve müdahale edebildiğin şeylere odaklanarak. İlgi alanından etki alanına gidiyorsun. Siyaset, müdahale edemiyorsun siyasete. Bunu orada bırakıyorsun, kabulleniyorsun artık. Tamam diyorsun, buna müdahale edemiyorum. Ya da futbol izliyorsun, süper. Ama sen kendi hayatına döndüğünde, dostluk ilişkilerinde mesela burada bir etki yapabilirsin. İlgi alanını buraya verip ben arkadaşlığım için ne yapabilirim diye sorduğunda sen etki alanındasın artık. Yani etken ve edilgen kavramları var ya, oradan aklına gelsin. Etkenliğin ortaya çıkıyor. Ve sen buna odaklandığın zaman ilgi alanın daralmaya, etki alanın büyümeye başlıyor ve hayatından net sonuçlar almaya başlıyorsun. Etki alanın senin yapabildiklerin demek. Proaktiflik burada. Etki alanı büyürse proaktiflik derecen artar. Etki alanının büyümesi için bir önceki derslerde de gördüğün etken olmaya, inisiyatif almaya, proaktif odaklı olmaya özen gösterirsen, ben ne yapabilirim diye kısaca sorup sorumluluk alırsan etki alanı zaten büyür. Hayat iyi gitmiyor. Örnek veriyorum. Ekonomi çok kötü ve ülkenin durumu iyi değil. Peki ben ne yapabilirim? İşte bu benim etki alanımdır. Ülkenin ekonomisi benim etki alanımda değil, ilgi alanımda. Ben ülkenin ekonomisini şu an düzeltemem. Ama kendi ekonomimi düzeltebilirim. Deneyebilirim, yapabilirim. Belki ben de başaramam ama deneyebilirim. Çünkü bu benim etki alanımda. Eğer ben kendi yapabileceklerime odaklanırsam etki alanım büyür ve bir gün gelir o ilgi alanı öyle bir azalır ki, öyle bir seviyeye gelirim ki ben ülkemin bile ekonomisini düzeltebilecek bilgi ve donanıma sahip olurum. Etki alanı büyüdüğünde bir yerden sonra bak ilgi alanı görselde daralmaya başlıyor. Ve ilgi alanı ne kadar daralır, sen etki alanına ne kadar konsantre olursan ilgilendiğin şeylere de etki etme ihtimalin artıyor.
Hep ekonomiye suçlayan bir adam düşün. Diğeri de ekonominin kötü olduğunu bildiği halde kendisi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Öyle bir gün gelir ki o kadar çok üzerine yoğunlaşıp kendisi yaptığı şeylerde bilgisini artırır ki bir fırsat geçtiğinde ülkesine bile bir yerden, ufacık bir yerden de olsa katkıda bulunma fırsatı olur. Ve gün gelir ilgi alanına etki etme fırsatı olur. Ülkeye bile etki eder. Ama diğer türlü sadece şikayet eden, sadece ilgi odağında kalan bir insan hiçbir şey yapamaz. İşte bu insanlar reaktif odaklıdır. Bak oklar şimdi daralttı. Ne oldu? İlgi alanına konsantre oldu. Etki alanı küçülmeye başladı. Sen her gün futboldan, her gün siyasetten, her gün magazinden konuşursan, arkadaşlarına dedikodu yaparsan, senin etkin olmayan şeyleri yaparsan ilgi alanındasındır. Etki alanın daralır. İptal olursun yani. Hiçbir şey yapamazsın. Kafede her gün sen dedikodu yapmaya vakit ayırırsan hep ilgi alanında kalırsın. Çünkü orada bir etkin yok. Orada hiçbir şey yapamıyorsun. Oturmuşsun, bir bardakta kahve içiyorsun. Görüyorum yani. Sürekli bir yere gidip kafe olur, bir eğlence yeri olur. Orada oturup bir şeyler yiyip içmek. Özellikle hemcinslerime sesleniyorum. Yapmayın. Çok kötü gözüküyor. Sürekli bunu yapma. üç dört saat bir yerde oturma. İlgi alanını büyütüyorsun. Normalde böyle tavsiye vermem. Veriyorum ama. Yani bir kadınla buluşacaksan lafım ayrı. Ama erkek erkeğe oturduğunuz zaman yapma bunu. Gerek yok. Orada masada işle kurar, işte kuruyorlar. Ondan sonra ülkeyi de kurtarıyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Eve gidiyorlar. Enerji bitmiş, ölüyor. Çünkü sen hep ilgi alanındasın. Masada bir etkin yok senin. Sohbetler, dedikodular, işte insanları suçlamak hep bu ilgi alanındadır. Siyasetçileri suçlarsın ve haklısın da bu arada. Yine söylüyorum. Yani bu örnekleri vermemin nedeni haksız olman değil. Siyaset yapmıyorum. Ama siyasi konuda kırk yaşının altındaysan ve ne düşünüyorsan haklısın. Bu kadar söylüyorum. E tamam. E ne yapacaksın? Haklı olman neyi değiştiriyor? Etki alanına bakmalısın. Hepimiz kendi etki alanımıza bakarsak işler değişiyor. Bunun sonunda bununla alakalı bir örnek vereceğim. Ama reaktif odaklı insanlar ne yapar? Sürekli suçlar, kurban psikolojisi nedir, dedikodu yapar, sürekli ilgi alanında kalır. Futbol mesela harika bir şey futbol. Ben keyifle izliyorum. Ama oynamayı daha çok seviyorum ben. Futbolu izlediğim zaman iki saat sonrasında o futbolu devam ettirirsem yaşantımda ben ilgi alanındayım. Çok çok reaktif olurum. Çünkü ben top oynamıyorum. Top oynayanlar başka adamlar. Top oynayan adam izliyorsun. Ardından yorumları izliyorsun. Ardından arkadaşlarına tartışıyorsun. E, hayatın nasıl gelişebilir ki? Peki top oynayan adam ne yapıyor? Senin yarın kadar tartışmıyor. Adam antrenman yapıyor. Tartışsa da haklı adam çünkü bu işi profesyonel yapıyor. Sen para al alma karşılığında. Lafım yok. Ben de Galatasaraylıyım. Hani takımı çok severim. Ben de hala izlerim ya. Çok da memnun olurum. Şampiyon olduğunda da çok sevinirim vesaire ama bir yere kadar ya. Hani Bir yere kadar benim etki alanım, benim hayatım. Sürekli bunu konuşmanın bir anlamı yok. Sürekli siyaset konuşmanın bir anlamı yok. İlgi alanında kalıyorsun çünkü ve bu konular sadece siyaset, futbol değil. Ben sana işin zaten temelini öğretiyorum. Yani sen ne yapıyorsan yap. İlgi alanında mı etki alanında mı olduğuna bakarak bunun sana yarar mı zarar mı sağlayacağını öğrenebilirsin. Futbol yararlı, güzel bir spor ama ilgi alanındayken değil. Çünkü orada sen oynamıyorsun. Eğer etki alanında gidip antrenmanlara katılıyorsan mükemmel. O zaman ne oldu? Proaktifsin işte sen. Fark şu. Yaptığımız olaylar, yaptığımız, ilgilendiğimiz spor dalları bunlar sorun değil. Bunlar da sorun şu. Sen etki alanında mısın yoksa ilgi alanında mısın? Etken misin, edilgen misin? Olay bu. Yoksa ben futbolu, siyaseti kötülemiyorum. Bence ben siyaseti de çok seviyorum. Konuşmayı da çok seviyorum siyaseti. Yakın tarihi konuşmayı da çok seviyorum. Uzak tarihi konuşmayı da. Ama bir yere kadar. Çünkü bunlar çok ilgi alanı. Benim etki alanımı kısıtlıyor. Sen peki neredesin? Kendine bir bakmanı istiyorum. Senin odaklandığın konu nerede? Sen reaktif odakta mısın? Proaktif odakta mısın? Sen şikayet mi ediyorsun? Çözüm mü üretiyorsun? Edilgen misin? Etken misin? Sen neredesin? Bunu görmeni istiyorum. Nerede olduğunu bilirsen gideceğin yeri kolaylaştırabilirsin. Gideceğin yer proaktif odak olacak. Etki alanın ne kadar büyürse o kadar güçlü bir insan olacaksın. O kadar kendi hayatını yaşayan bir insan olacaksın. Kontrol sende olacak. Proaktif olacaksın. Etki alanını nasıl büyütürsün? Önce odaklanarak. Yapabileceklerine odaklanacaksın. Basitçe bu. Bu demek değil ki bir şeylerle ilgilenmeyeceğiz. Tabii ki de ilgileneceğiz. Ama etki alanımızla ilgi alanımız arasındaki dengeyi kurarak yapacağız bunu. Şimdi karşılaştığımız sorunlar. Üç temel kavramda inceliyoruz. Dolaysız denetim, dolaylı denetim ve denetim dışı. Artık yeni bir seviyeye geçiyoruz. Yine tabii ki de proaktivitenin içindeyiz. Karşılaştığımız sorunlar bu üç olayın içinde incelenebiliyor. Üç şeyi de özetleyeceğiz ve ilk olarak başlayalım. Dolaysız denetim. Yani bizim kendi davranışlarımızla ilgili sorunlar. Konu tamamen biziz. Bu kişisel bütünlüğümüzle, kendi alışkanlıklarımızla, proaktivite konusuyla, sonra gelecek iki konuyla daha net bir şekilde çözülüyor. Bu işin en zevkli kısmı çünkü tamamen etki alanı sensin. Başka hiç kimseyle alakalı bir sorunun yok. Dolaysız denetimde konu sensin yani. Senin kişisel bütünlüğün, düşüncelerin, içsel durumun, yaşantın, alışkanlıkların tamamen konu bunlarla alakalı. Bir sorun çıktığı zaman sorun bu kapsamdaysa çok hızlı bir şekilde çözebiliriz ya da en azından çözüm bize aittir. Bu benim en çok sevdiğim. Aralarından ayırmıyorum. Bana en kolay çözülebilen sorun olarak burası geliyor. Dolaysız denetim. Şimdi devam edelim. Yani bu senin kendinle alakalı olan durum. Dolaylı denetim. Bak insanlar görüyorsun orada. Bu dış etkenlerle alakalı.
Bu başka insanların davranışlarıyla da ilgili. Sadece sen değil, artık bir dans başlıyor burada. Bu, bu yüzden biraz daha zor olabilir. Burada etki alanı, iletişim, ikna, tam olarak iknayı doğru anlamanı istiyorum. Yani kandırma değil, iki tarafın çıkarı olan ikna, yararlı olan ikna kavramları devreye giriyor. İnsanları etkileme becerin, iletişimin, konuşman burada önemli. Yaşadığın sorunlar bile dolaylı denetime giriyor. Yani senin tam etkin yok, sadece konu sende değil. Senin etki alanın var ama aynı zamanda bir karşı tarafın da etkisi var. Burada yüzde yüz kontrol sende, burada değil. Burada başkalarıyla da bir iletişim var. Başkalarının davranışlarıyla alakalı sorunlar yaşıyorsun burada. Çözüm var mı? Tabii ki de var. İletişim bilgisini geliştirerek, kendi etki alanını artırarak, konuşma becerisini üzerine giderek, iknayı öğrenerek, insanlarla ilişkini güçlendirerek burayı da aşabiliyorsun. Peki diğer kısım denetim dışı. Buraya hiçbir görsel koymadım. Çünkü nedeni şu, en zoru bu. Denetim dışı sorunlarda yapabileceğim bir şey yok. Geçmiş sorunlar olabilir, geçmiş bir pişmanlığın olabilir, bir kaybın, birisini kaybetmişsindir olabilir. Burada hiçbir şey yapamazsın. Yapabileceğin bir şey var tabii ki de ama e, çözüm artık yoktur. Olay bitmiştir ve senin denetiminin komple dışındadır. Üç tane sorun var dedik. Buraya gireceğim ama dolaysız denetim, dolaylı denetim. Dolaysız da kontrol sende yüzde yüz. Kendi alışkanlıklarına, birinci, ikinci, üçüncü, işte bir sürü konularla kendi yapabileceklerinle bunları aşarsın. Öncelik sıranı çizersin, işte bir, iki, üç diye ayırırsın, hayatına bakarsın. E, yapıcı teknikleri öğrenirsin, proaktif odağını artırırsın. Konu sende zaten, kimsenin etkisi yok. Dolaylı da insanların etkisi var, senin de etkin var, İletişim becerisiyle bunun üzerinden gidebilirsin. Çünkü başkalarının sorunlarıdır bu, seni etkiler. Yani başkalarıyla ilgili sorunlardır, senin sorunlarındır da. Ama denetim dışı böyle bir şey değil. Bu da en zorudur. Çünkü bu kabulleniş gerektirir. Bir kayıp yaşadığında, geçmişle alakalı bir durum oldu. Birisiyle, mesela bir kız arkadaşından ayrıldın, geçmişte kaldı. O sırada da artık o anlar bitti yani. Sen tekrar barışsan bile o anları bir daha yaşayamayacaksın. O flörtün ilk dönemleri falan olmayacak bir daha. Artık bitti o, geçmiş mesela. Bunun için üzüldüğün zaman bu senin denetim dışın. Yani buna ne yapabilirim? Genelde de en çok takıldığımız yer burasıdır. Ee, ilişkilerde de mesela genel bana çok yazan oluyor özellikle Instagram'dan. İlişkilerle alakalı. Dolaylı denetim sorunları. Ee, genelde zaten biz dolaysız denetim sorunlarını tespit etmekte zorlanırız. Onu söyleyeyim. Dolaylı denetim sorunlarını hemen tespit ederiz çünkü dış etken vardır. Ama burada da ne yapacağımızı bilmekte zorlanırız. Yani nasıl müdahale edeceğiz? Eşimle şu sorunum var, nasıl çözmeliyim? Dolaylı denetime girer. Patronumla aram iyi değil, dolaylı denetime girer. Arkadaşlarımla şunu yapamıyorum, beni şu konuda sevmiyorlar. Dolaylı denetime girer. Tespiti kolaydır, çözümü zordur. Ama denetim dışının tespiti de kolaydır. Çünkü hemen anlarsın. Ama denetim dışı diyemezsin belki. Ama çözümü Çözümü de zor, tespiti de zor, pardon. Yanlış söylemeyeyim. Denetim dışı biraz bizi üzen bir etken. Bir kayıp yaşadığında yine söylüyorum. Pişmanlığın olduğunda, kabullenmen gereken durumlarda bu çıkar. Ve karşımıza bir dua çıkar. Adsız alkoliklerin kullandığı giriş dualarından bir tanesi. Kapanış da olabilir, tam yanlış söylemeyeyim. Tanrım bana değişebilecek ve değiştirilmesi gereken şeyleri değiştirmek için cesaret, değiştirilemeyecek şeyleri kabullenmek için huzur, aradaki farkı anlamak için bilgelik ver. Bu dua öz- olayı özetliyor aslında. Ama şu var. Değiştiremeyeceğimiz şeyler denetim dışıdır. Bunu anlayabilecek bir mantığa ihtiyacımız var. Ve daha sonrasında da bunu kabullenmeye ihtiyacımız var. Buna kabullenme süreci diyoruz. Bu senin yaşadığın çok zor süreçlerde karşına çıkacak. Ve hayatımızın mutlaka bir döneminde kayıplar yaşayacağız. Yaşamışızdır da, yaşadık da daha doğrusu. Ee, burada yapacağımız şey sadece beklemek ve sindirmek, kabullenmek. Bir kişi rahmetli oldu, öldü. Onun öldüğünü kabullenme evresi vardır. Bunu hızlandıramazsın. Hızlandırmak için bir şey yapamazsın. Yani kaçmanı tavsiye etmiyorum ama kaçmak istiyorsan da kaç. Bu senin denetimin dışında. Ama bu denetimin dışında olması demek hiçbir şey yapmayacağımız anlamına gelmiyor. Kabullenmeyi tercih edeceğiz. Kabulleneceğiz. Bu yaşadığımız sorun ne olursa olsun da bunu bahane olarak kullanmayacağız. Acımızı yaşayacağız, kabulleneceğiz ve sonra kendi hayatımıza devam edeceğiz. Burada takılı kalmayacağız. Bir sorun yaşadığımızda, denetim dışı olduğunda burada takılı kalırız ve kendi hayatımıza dönmekte zorlanırız. Bunun için en etkili ilk yol, ilk adım kabullenmektir. Ama en en ilk adım proaktif olmaktır. Sen proaktif olmaya karar verirsen bu üç sorunda da çözüm üretirsin. Dolaysız denetimde de proaktif olmaya karar verirsen sorumluluk bende dersin. Yaşadığım sorunlarda ben bir şeyler yapacağım dersin. Dolaylı denetimde de aynısını dersin. Sorumluluk bende, ne yapabilirim dersin. Ama her şeyi yaptıktan sonra karşındaki insan artık sıfır anlayışsa ya da bu sorun bu şekilde çözülmüyorsa başka yollarda arayabilirsin. Sorunun kaynağı sen olmayabilirsin. Mutlaka etkin vardır, mutlaka. Ama çözüm iki taraflıdır, başkalarıyla ilgilidir. Daha farklı yaklaşımlar, daha iletişimsel yaklaşımlar gerekir. Denetim dışında da kabullenmek gerekir. Senin atabileceğin adım kabullenip kendi hayatına dönmektir. Buradaki duadaki gibi. Değiştirebileceğim şeyler için cesaret, değiştiremeyeceğim şeyler için huzur, anlayış yapalım biz onu. Ve aradaki farkı anlamak için bilgelik ver. Çünkü aradaki farkı anlamak çok çok önemli. Sen denetim dışı diye anlayamazsan sorununu, yani bu sorunu yapabileceğin hiçbir şey olmadığının farkında değilsen, dolaylı denetim zannedersin ya da atıyorum dolaysız denetim, çabalarsın ama bir şey yapamıyorsun. Geç, tekrar söylüyorum, geçmiş pişmanlıkların, yaşadığın kayıplar, değiştiremeyeceğin şeyler denetim dışıdır. Ama değiştiremeyeceğin şeyler dediğimde bunun gerçekten değiştiremeyeceğin şeyler olması lazım. Yani artık zamanı geriye almak falan gerekmesi lazım. Geri kalan hiçbir şey bunun içine girmez çünkü.
Ve devam edelim. Etki alanını genişletmek. Şimdi proaktif olmaya başladıktan sonra etki alanın sen farkında olsan da olmasan da genişlemeye başlayacak ve sen de zaten bunun farkında olacaksın. Buna birkaç örnek vereceğim. Çok zor süreçlerde ilgi alanı ile etki alanı arasındaki farkı kapatabilen insanlardan bahsedeceğim. Mesela tanıdığımız bir örnek Mustafa Kemal Atatürk. Ne yaptı? Samsun'dan sonra kendi etki alanını genişleterek halk üzerinde onları etkileyerek ilgi alanı olan kendi ülke sorunlarına çözüm üretti. Çok basit bak. Etki alanı ama asker olmasaydı, halk tarafından karşılığı olmasaydı iş çok zor olacaktı. Bir rütbesi vardı ama bunun için de çalıştık. Bunun için de bir etki alanında bulundu. Zor şartlarda büyümüş bir insandan bahsediyoruz. Zor şartlarda büyümüş ve daha sonrasında önemli yerlere gelmiş devlet kademesinde bir adamdan bahsediyoruz. Bunu etki alanına konsantre olarak yaptı. O kadar dört bin tane okuduğu kitap, bildiği altı tane dil kendi etki alanındaydı. Hiçbir eğitim, hiçbir mertebe size dil öğretmez. Ki zaten bunu şu anki siyasi liderlerimize yaşıyoruz. Daha dil bilmeyen siyasi liderlerimiz var, ülkeyi yöneten insanlarımız var. Ve bu insanlar geçmişte kıyaslandığı zaman bir hiçler. Niye? Çünkü kendi etki alanında değiller. Reaktif kökenden gelmişler. Hak etmedikleri koltuktalar. Genel dünya genelinde de yaşadığımız sorunlar da bu yüzden değil mi zaten? Devam edeceğim. Neyse, bu konuya girmiyorum. Ama devam edelim. Etki alanını genişletmek için kendi etki alanına konsantre olmalısın. Ve diğer büyük siyasi liderler bunu yaptılar. Aynı şeyi Fatih Sultan Mehmet de yaptı. Süleyman da yaptı. Bu insanlar kendi etki alanındaydılar. Ama onların bir farkı vardı. Güçlü bir etki alanları vardı. Çok büyük etki alanları var. İmparatorluk vardı çünkü ellerinin altında. Ama yine de bunları kullanmayı da bilmek önemlidir. Ama bazı insanların etki alanı küçük oluyor. İşte mesela Mustafa Kemal Atatürk bunda bir örnekti. Kendi etki alanı küçüktü ve bunu büyüttü. Mahatma Gandhi bunda çok iyi bir örnektir. Mahatma Gandhi'nin hiçbir şeyi yoktu. Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir rütbesi vardı. Bir şey, arkadaş çevresi vardı, güvenen bir halk vardı ona. Tüm halk güvenmiyordu tabii ki de. Bunu zamanla büyüttü ama güvenen, rütbesi olan insanlar vardı onun yanında bir yerde. Yine ilk adımı attı, eyvallah. Ama vardı. Gandhi'nin hiç kimsesi yoktu. Gandhi, Mahatma Gandhi'nin hikayesini okumanı tavsiye ederim. Hiç kimsesi yok. Hindistan sömürge altında İngiltere tarafından ve Mahatma Gandhi İngiltere'de rahat yaşayan bir adamken bir karar verip ben halkım için mücadele edeceğim diyor. Ve sessizce mücadele etmeye başlıyor. İngilizler sömürgeyi tartışırken Mahatma Gandhi Hindistan'da çiftliklerde, tarlalarda yavaş yavaş etki alanını genişleterek halkı ikna etti ve üç yüz milyon insanın özgürlüğünün kapısını açtı. Çok ilginçtir ve bunu silahsız yaptı. Bunu eylemleriyle, iletişim becerisiyle yaptı. İnanılmaz iletişim becerisi olan, kendi ilkelerine inanılmaz bağlı kalan bir adamdan bahsediyoruz. İlk başta hiçbir Etki alanı yoktu. Hiçbir şey yoktu. Yavaş yavaş ben ne yapabilirim diye sordu. Önce karşı çıktı. Sonra karşı çıkışının üzerinde durdu. Kendi misyonuna bağlı kaldı. Ülkesinin özgürlüğü fikrine bağlı kaldı ve insanları bir fikirde kenetledi. Mahatma Gandhi'nin çevresi o kadar kenetlenmiş ki tek bir bütün gibiydiler. Ve Mahatma Gandhi oruç tutmasıyla zaten ünlü. Yediği yemekler, tuttuğu oruçlar, hiçbir zaman fire vermemiş bir adamdan bahsediyoruz. Ama nasıl yaptı? Etki alanını yavaş yavaş genişletti. Bir anda Gandhi olmadı o da. Mahatma Gandhi'nin torununun yazdığı bir kitabı okumuştum. Yani Gandhi de gençliğinde o misyonunun tam tersi bir hayat yaşamış. Yavaş yavaş o alışkanlıkları edinmiş. Ama edinmeye çalışmış. Etki alanına konsantre olmuş. Ve sonrasında bak büyük bir mücadele vermiş. Ve kazanmış da. Dünyada yani en önemli insanların bence ilk onunda geliyordur. Benim tarafımdan kalbimi kazanmış bir adam. Tek bir silah, tek bir kurşun atmadan çözüm üretmiş bir adam. Çok ütopik bir şey bu. Özellikle İngilizlere karşı yapıyorsun bunu. üç yüz milyon insanı örgütlüyorsun. Ve bu adamlar ülkenin içindeyken bunu yapıyorsun. Evet, bizim tarihimizde de çok yabancı değiliz ama biz silah kullandık. Bu adam silah da kullanmadan yapıyor bunu. Çok ileri seviye bir şey bu. Ve bu örneklerden yola çıkarak sana ilham olması için anlatıyorum. Sen de kendi etki alanı genişletebilirsin. Senden bir ülke kurmanı ya da bir ülke kurtarmanı beklemiyoruz. Sen kendini kurtar yeter. Ben kendim için ne yapabilirim de. Çünkü sen kendini düşünmezsen başka hiç kimse seni düşünmeyecek. Hiç kimse. Sen ne yapabilirsin? Buna konsantre ol. Kendi etki alanının içinde sen neler yapabilirsin? Etki alanına yapabileceklerinde konsantre olursan zaten proaktivitenin ilk adımını atmış oluyorsun. Proaktifsin sen artık. Ve yavaş yavaş o etki alanı büyümeye başlıyor. Yavaş yavaş büyüyor. Mesela e, konuşmacılar şey diyorlar. Ya bu çağda da bilgisiz kalmak çok saçma. İnsan her mesleği öğrenebilir. Atıyorum grafik tasarımı, yazılımı, bir dili öğrenebilir diyor. Çok doğru. Çok doğru. Ama buradaki mesele şu. Sen bu adama bunu ücretli verip, yani normalde atıyorum yazılım ücretli bir eğitim olsun ki ücretleri de var da, çok önemli bir eğitim, ücretli bir eğitimi sen tüm halka ücretsiz aç. Bak tüm halka ücretsiz aç. İzlemeyecek o adam. Çünkü o adam etki alanı farkında değil. İnanmıyor kendine. Konu e, bu becerinin önemini anlaması falan tabii ki de bunlar önemli ama en temelde kendisi. Önemli olduğunu bildiği halde bile yapmayacak o. Bilmediği için değil. Tabii önemli olmaya maruz kalsa bir yerden sonra yapar ama proaktif değil. Kendi etki alanı farkında değil. Sorumluluk almıyor. Kurtarıcı bekliyor. Kendisinin bir şeyler yapabileceğinin farkında değil. Kendi potansiyelinin farkında değil.
O yüzden de hiçbir şey yapmıyor. Proaktivite bu yüzden ilk konumuz. Liderliğin ilk adımı olmasının nedeni bu. Basa basa yine söyleyeceğim. Sen proaktif olmazsan geri kalan hiçbir bilginin önemi yok. Yok çünkü bu ilk adımdır. Proaktif olmak ben yapacağım demektir. Kendi enerji alanının, kendi potansiyelinin farkında olmaktır. Eğer bunu bilmiyorsan, potansiyelinin farkında değilsen hiçbir şey yapamazsın. Yapmayı denemezsin de zaten. Öğrendiğin her bilgi çöptür senin için. Niye? Çünkü inanmazsın ki kendine. Proaktif olmak zorundasın. Kendi sorumluluğunu almak zorundasın. Ve devam edelim. Artık bir nokta dokuza geldik. Proaktivitenin sonuna gelmeye başladık. Son tahmin ediyorum iki üç ya da bir iki bölüm sonrasında proaktivite bitecektir. İlk adımı atmak önemliydi. Temelini indik. Diğer eğitimler nasıl olur? Nasıl şeyler göreceğiz? Ben de merak ediyorum. Ama proaktiviteyi anladığını umut ediyorum. Son birkaç videoyla da bunu tam pekiştirip artık bitireceğiz. Senden istediğim şey şu. Kendi etki alanına konsantre ol. Ve etki alanını genişlettiğinde belli bir süre sonrasında yapabileceklerin ve yaptıkları seni çok şaşırtacak. Buna emin ol. Tebrik ederim. bir nokta dokuzu bitirdik. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.